Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Dün gece çok sıcak gelişmeler yaşandı. Özellikle Enis Destan haberleri var. Cihan Çanak haberleri var. Trabzonspor takımımızda Onuachu değerlendirmesi yapacağız. Flash bir açıklama var. Bütün bu detayları konuşacağımız, sonuna kadar izlemenizi istediğim dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Dün muhteşem bir canlı yayın yaptık. Hepinizden Allah razı olsun. Muhteşem bir katılım. Çok keyifli yorumlar yaptık, dertleştik, sohbet ettik. Hepinizden Allah razı olsun. Canlı yayınlarımı elimden geldiğince sık yapmaya çalışıyorum. İnşallah bugün de bir canlı yayın planlaması yaparız. Twitter'dan ve buradan YouTube kanalımdan bildirimlerinizi açarsanız hızlı bir şekilde benden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Trabzonspor takımımızın öncelikle bir Avrupa Kupalarına katılıyoruz biliyorsunuz. Çok şükür cebimizde bir Avrupa var. Bu bizim için önemli. Ama biz hangi torbadan, nasıl, hangi turdan katılacağız çok fazla merak ediyorsunuz. Maçlar ne zaman? Bununla alakalı bir değerlendirme yapalım şimdi. Biz ikinci tur elemelerinden katılıyoruz. Tabi burada seri başı takımıyız. Karşımıza çıkacak takımlar Silkeborg, Wisla Krakow, Panathinaikos, Paksi, Tobol gibi hani çok fazla tanımadığımız takımlar. Panathinaikos'u biliyoruz, Wisla Krakow'u biliyoruz. Onun dışındaki takımları çok fazla tanımıyoruz. Biz burada seri başıyız. Ve maçlar 25 Temmuz ve 1 Ağustos tarihleri arasında oynanacak. Biz bu turu geçtikten sonra 3. eleme turuna katılıyoruz. 8 Ağustos ve 15 Ağustos arasında oynanacak bu maçlarda. Tabi burada tabii ki de biz 3. eleme turunda seri başı değiliz arkadaşlar. Burada da şöyle bir durum var. Ajax, Braga, Molde, Polzen, Partizan, Şerif gibi takımlar bizim muhtemel rakiplerimiz. Allah hani biraz yüzümüze güler, inşallah oraya geçeriz de şöyle Ajax'la falan karşılaşmayız. İnşallah kurayı çeken şanslı bir gününde olur. Çünkü Ajax bizi zorlar arkadaşlar. Sıkıntı yaratabilir. Tabii burada da şöyle bir şey var. Tabii biz önceki turdaki yani 3. eleme turunda biz elenirsek Konferasyon Ligi'nde playoff oynayacakmışız. Fakat turu geçmemiz halinde de seri başı olarak katılacağız playoff etabına. Çünkü neden? Seri başı olmayan takımlar seri başı takımına yendikleri zaman UEFA o takımı bir sonraki kurada, turda seri başı haline getiriyorlarmış. Böyle bir durum söz konusu. Ve biz bir sonraki playoff turunda da seri başı olacağız. Ama burada seri başı olup olmamak çok fazla bir şey fark etmeyecek. Çünkü bütün takımlar güçlü takımlardan oluşacağının bir bilgisi var. Bu da tabii ki de biraz Zorlu bir süreç. Keşke kupayı alsaydık diyorum. Birazcık çabalayacağız ama belki de her işte bir hayır var diyorum. Bakalım hayırlısı olsun arkadaşlar. Trabzonspor takımımızın Avrupa serüveni bu şekilde. İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bir site var. Oradan ülke puanı diye bir site var. Oradan aldım bu bilgileri. Çok da güzel bir Twitter'dan takip ediyorum. Böyle güzel paylaşımlar yapıyor. Maç tarihlerini vermiş. Yani rakiplerimizi falan şu şekilde bir şablon yapmış mesela. Ben bayağı beğendim bakarken. Muhtemel rakiplerimizi, işte kimlerle karşılaşabileceğiz, hangi turda olacağız gibi çok güzel bir paylaşımlar yapmış. Şu da güzelce karşınıza çıkmışken şöyle <laughs> gösterelim arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, konulara gelelim yavaş yavaş. Bunu sizlerle paylaştık. Çok fazla soru geliyor. Paul Onuachu dün bir veda paylaşımı yaptı. Oyuncular sezon sonunda paylaşımlarını yapar. Hele ki giden oyuncular yapar. Başka takımdan kiralık gelenler, gidenler yapar. Bu sezon şimdi kiralık oyuncu arasında da Onuachu gerçekten takdire şayan. Çok inanılmaz bir performans sergiledi. Son maça kadar alnının akıyla çıktı abicim. Pepe mırın kırın yaptı biraz. İşte kiralık olarak konuşuyorum ama kiralık oyuncularımızdan Onuachu gerçekten aslan gibi mücadele etti. Oyuncu sakatlandı, geldi, tekrar oynadı, sakat sakat oynadı, kolunu kırdı, devam etti. Ağrıları vardı, geldi, oynadı. Asla ben oynamıyorum, ben kaçacağım demedi. Onuachu'yu gerçekten tebrik ederim. Ama Onuachu'nun dünkü açıklaması gerçekten birine pis gönderdi arkadaşlar. Ben kulübüne gönderdiğini düşünüyorum. Çünkü kulübü şunu söylüyor. Biz Onuachu'yu satacağız diyor. Onuachu da belli ki bu bir kırılganlık yaratıyor. Beni niye kampa götürmüyorsun diyor. Şimdi arkadaşlar doğruya doğru konuşmak lazım. Bu adam Premier Lig'de oynamak ister. Türkiye Ligi'nde ne yapsın? Bakın bizi geçiyorum. Biz başka bir biz Trabzonspor'uz. Süper Lig'de bu adam ne yapacak abicim? Süper Lig'de mi oynamak ister? Premier Lig'de mi oynamak ister şimdi? Doğruya doğru konuşacağız. Ve bu adama biz satmak istiyoruz dedikleri için ben kızdığını düşünüyorum. Ben Afrika Kupası'na gidiyorum. Ben Türkiye'de şu kadar gol atmışım. Türkiye'de önemli işler yaptı. Geri dönüşümü çok iyi yaptı. Attığı goller ortada. Şimdi tekrar milli takıma davet edildi. Bir kampa gitmeyi umut ediyordu diye düşünüyorum. Benim düşüncem bu. Onuachu burada bir gönderme yapıyor. Kulübüne yaptığını düşünüyorum. Çünkü oyuncu satış listesinde arkadaşlar oyuncu buna bozuluyor. Ben onu anlayabiliyorum. Premier Lig'de oynama hayali var bence ve bundan dolayı da oyuncunun böyle bir durum var. Ve oyuncu ya da Göztepe'ye mi yönlendirmeye çalıştılar? Orasını da bilemiyorum. Bir takas formülü mü düşünüyorlar orada Onuachu'yla beraber bilemiyorum. Göztepe'ye mi göndermek istediler öncelikle? Oyuncu bunu kabul etmedi. Trabzonspor takımına satışında işi yokuşa mı sürdüler? Ben kulübüyle alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü Tanrı'nın beni neden oyunda tuttuğunu sana göstereceğim.
Yani Tanrı'nın beni neden oyunda tuttuğunu sana göstereceğim notu paylaşmış. Devamı da vardı. Yazma silinmiş herhalde arkadaşlar. Kusura bakmayın. Burada tabii ki de bir meydan okuma var. Meydan okuma var ve burada ben kulübüyle arasında bir problem olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor'la veya bizimle herhangi birimizle bir problem olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bize zaten teşekkür etti adam giderken. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Dün gece flash bir iddia ortaya atıldı. Enis Destan'ı Göztepe takımı istiyor. Bakın bu haber bence çok önemli bir haber. Bir öne sürüldü Enis Destan koz olarak gibi geliyor bana. Bu bir ateş olmayan yerden barut, ateş olmayan yerden duman <laughs> çıkmaz. Pardon, kusura bakmayın, çok erken çekiyorum. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Ve burada Trabzonspor takımımız Enis Destan Onuachu takasını yapar mı? Enis Destan Onuachu takasında üstüne para mı almak lazım? Dün bunu canlı yayında bayağı bir işledik. Enis Destan Onuachu takası yapılsın mı dedim. Bir anket yaptım. %50-50 dendi. Ama Enis Destan önümüzdeki sezon oynatıp oynatmayacağımız da meşhur. Çünkü iyi bir santrafor gelmesini bekliyoruz buraya. Gerçi iyi bir santrafor gelemez. Normal bir santrafor getirsek Enis Destan burada bence forma şansını bulur. 12 tane gol, 5 tane asist yaptı. Şimdi Yaremchuk adı geçiyor. Prensip anlaşmasına yapıldı. Görüntülü konuşmalar yapıldı deniliyor. Burada tabii Enis Destan Yaremchuk'la forma yarışına girer gibi geliyor bana arkadaşlar. Ama buraya gerçekten baba bir santrafor getirirsek, örnek vereceğim. Biz seneye gene Onuachu'yu getirdik diyelim. Ben çok fazla Enis Destan'ı kullanabileceğimizi düşünmüyorum. Şampiyonluk yolunda özellikle teknik direktörümüzün, yani ben şampiyon olabileceğim en kısa yol ne abi? Lejyoner oyuncusu lejyoner. 40 yaşsa 40 yaş abi. Hiçbir şekilde gençmiş, yaşlıymış bakmayacak. 10 yaşındaki adam çıkıp bizi şampiyonluğa götürecekse onunla oynayacak. 60 yaşında adam bizi şampiyonluğa götürecekse onunla oynayacak. Abdullah Avcı önümüzdeki sezon başlangıcından sonuna tamamıyla sonuç odaklı gidecek arkadaşlar. Oyun anlamında inşallah oturturuz ama sonuç çok önemli. Çünkü sonuç olmazsa hoca sezon başına büyük problem yaşayacak. Onun bilincinde oldukları için ben bu şekilde düşünüyorum. Çok flash bir iddia. Göztepe takımı istedi deniliyor. Aynısı Orsic'te yapıldı. Taha'yı verdik. Şimdi de Onuachu istiyoruz. Allah korusun Enis Destan'ı kaybetmeyiz inşallah. Takasta da ben üzerine para alınması lazım diyorum. Çünkü Enis Destan'ın önü çok açık. Adamlar Semih'e 30 milyon eurolar konuşulan bir yerde sen Enis Destan'ı bu kadar direkt kafa kafaya takas yapmazsın. Bu benim yorumum. Takas olayı benim yorumum. Böyle bir şey gündemde değil. Bu benim yorumum arkadaşlar. Enis Destan'a Göztepe takımı talip oldu. Dün gece Cihan Çanak'la alakalı kulüp Cihan Çanak'la alakalı hemen bakıyorum Standard Liège takımına 2 milyon euroluk bir transfer teklifinde bulunmuşuz. Bonservis bedelinde 2 milyon euroya çıkmışız. Normalde 1-1,5 milyon euroya çözelim diyorduk. Bir türlü o işi çözememiştik. 2 milyon eurodan sonra da %31 satıştan, sonraki satıştan pay verelim demişiz. Ve burada da Cihan Çanak bitirme aşamasında önemli bir yol kat edildi. Artık 2 milyon euronun yanına bir de %30 bonuslar eklenmeye başlanmış. Burada önemli bir yol kat edildiğini bize gösteriyor arkadaşlar. Cihan Çanak Trabzonspor takımımızın önemli bir yol kat ettiği önemli transfer hamlelerinden bir tanesi olarak gözümüze geliyor. Onuachu'nun transferi olur mu olmaz mı? Trabzonspor takımımız hala umudunu kesmedi ama Onuachu da belli ki iplerini kopartmak üzere Samsun takımından. Buradaki gelişmeleri yakından takip edeceğiz. Gün içerisinde mutlaka bilgiler gelecektir. Enis Destan Göztepe haberi yalanlanır mı? Bugün bunu göreceğiz. Çünkü bu çok önemli bir iddia. Önemli kişiler tarafından da yapıldı ve son dakika olarak gece girdi. Gece canlı yayınımızı yaptık. Bu da önemli bir detaydı. Emre Akbaba da gene görüşülen isimlerden bir tanesi. Can Bozdağ'ın Trabzonspor takımımızın 8 numarada alternatiflerinden bir tanesi olduğunu söylemek istiyorum ama dün de sizlerle konuştum. Aynı şey konuşuyoruz arkadaşlar. Herkes Trabzonspor takımının 8 numarada tecrübeli Marek Hamšík ayarında bir oyuncu gelmesinden yana. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Siz de benim gibi düşünüyorsunuz. Hemfikiriz bu konuda arkadaşlar. Kesinlikle hemfikiriz biz bu konuda. Ben de sizin gibi düşünüyorum. İnşallah 8 numaraya Marek Hamšík tarzında lejyoner bir oyuncu getirebiliriz. Muhammed Şam'da gene görüşmeler devam ediyor. Bakın arkadaşlar, şu an şöyle bir matematik yaptığımızda Santrafor'da Yaremchuk önemli mesafe kat edildi. Lusran, Barisic, Draguş, Yaremchuk, Cihan Çanak, Muhammed Şam 6. Şu anki görüntü bu oyunculardan. Ama dün dediklerim gibi şampiyonluk yolunda bize neler verecekleri muamma. Gerçekten kafalarda soru işaretleri var. Buraya baba oyuncu gelmesi lazım. Şimdi biz Santrafor'u kiralama planımız var. İşte Yaremchuk biliyorsunuz bir miktarını kulübü veriyor Valencia'ya. Bir miktarını oyuncunun Valencia takımı kiralıyor, şeyinin parasını veriyor, maaşını. Biz şimdi Yaremchuk'u öncelikle buradan girdik. Daha sonra satın almaya gittik, giriştik falan. Orada biraz zaman kazanmaya çalışıyoruz diye düşünüyorum ben. Yaremchuk'u çünkü bekletiyoruz. Biz seni satın alalıma döndürdük. Kiralayalım dedik. Oyuncuyla el sıkıştık. Kiralıkta çünkü sıkıntı yok. Adamlar kiralıyorlar ama satın almada işler farklı yere gidecek. Ve burada biz Santrafor'da şöyle bir durumumuz var. Çok pahalı arkadaşlar. Gol atan adama çok para istiyorlar. İyi bir santrafor almaya gitsen 5-6 milyon eurodan aşağı kapıyı açmıyorlar. 10-15 milyon euro, bakın Onuachu 15 milyon euro bana göre etmez. 15 milyon euro etmez. 5-6 milyon euro verelim ama 7-8'ler bana göre etmez arkadaşlar. Verilmez yani, yazık olur. 15 milyon euro diyorlar. Yani o kadar uçuyorlar ki adamı da kampa götürecek mi götürmeyecek mi bunu da göreceğiz. Ve burada biz santraforu kiralayalıma gidiyoruz. İşte böyle Yaremchuk 3 tane gol atmış La Liga'da diyorsunuz, beğenmiyorsunuz. 15 tane atsa alamazsın zaten. Olay bu zaten. Yaremchuk 15 tane atsa getiremezsin arkadaşlar. Olay bu zaten. Bizim özetimiz bu. Biz şampiyonluğa giderken inşallah başkan dediği gibi buraya yıldız oyuncular da gelecek. Önemli isimler getireceğim. Dediği gibi getirir. Yoksa bizim işimiz zor arkadaşlar. Yoksa gerçekten işimiz zor arkadaşlar.
Şöyle bir bakıyorum notlarıma. Enis Destan transferini konuştuk. Crystal Palace Batista Mendy'yi istedi iddiası var. Burada tabii Batista Mendy'yi daha önce de takımlar istemişti. Enis Badri'ye teklifler var. Enis Badri kalacağım demişti. Sezon sonu aylık için görüşebiliriz demişti. Enis Badri'nin de burada aylığı olur mu olmaz mı bilmiyorum ama iyi bir karakter koydu. Takımda herkesin bıraktığı yerde teknik direktöre ben senin yanındayım dedi. Sırtını sıvazladı. Bakasetas gitti, Ömür gitti, Enis Badri kaldı. Enis Badri burada biraz da kurnazlık, akıllılık yaptı diyeyim. Pardon, yanlış bir cümle kullanmayayım. Akıllı davrandı. Trabzonspor bir kulübünde kaldı. Baba gollerini attı, işini yaptı, mücadelesini sergiledi. Çok profesyonel davrandı, aklını kullandı. Aferin ona. Futbolcu abi aklını kullanacak. Kendince strateji yapacak. Burada Enis Badri'yi tebrik ederim. Gidecek mi kalacak mı göreceğiz. Orsic ile alakalı önümüzdeki sezon planlamasında olup olmadığını herhalde bu hafta veya önümüzdeki hafta en geç göreceğiz arkadaşlar. Kafalarda farklı senaryolar dönebilir. Orsic ile alakalı herhangi bir gelişme yaşanabilir. Bunu da yakından takip ediyorum arkadaşlar diyorum. Videomu tamamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.